Sözü öyle ustaca söylemek lazım ki bir küçük köşesini görsen tamamını oradan ne yapman lazım? Anlaman lazım. Şimdi İbrahim Şahidi var, Muğlalı. Bu da Osmanlı'nın son dönem divan şairlerinden. Bu bir yerde diyor ki bir beytinde, bu Muğlalıdır İbrahim Şahidi. Şahidi derdü beladır, şahidi aşku vela. Sebti dava etmeye bürhane gelenlerdeniz. Bakın. Yani ey şahidi, şahidi kendi mahlası. Hem mahlasını kullanıyor hem de orada şahit kelimesi kullanıyor. Yani eski adamın, eski zamanın şairleri de ne güzel söz söylemişler. Bakın diyor ki, şahidi derdü beladır, şahidi aşku vela. Allah'ı seviyorum diyorsun ya ey şahidi. Onun bir bedeli var diyor. Çünkü seni Allah yarattığında ruhunu sordu ya sana, elestü bi rabbikum. Yani ben senin Rabbin değil miyim? Ona sen ne dedin? Galu bela. Tabii ki ya Rabbi, bela evet demek Arapça. Arapça olumsuz soruya olumlu cevap evet demektir. Ne demek ya Rabbi? Tabii ki galu bela ve şehidna. Biz tabii ki seni Rab olarak kabul ediyoruz. Dedin ya diyor. Belaya razı oldun ya. Sözünde durup durmadığını, sözünün eri bir adam olup olmadığını şimdi anlayacağım. Bu dert ve sıkıntıyı çek bakayım diyor. Yani Allah'ı sevip sevmediğini senin bu dert ve sıkıntıdan anlayacağım. Şahidi derdü beladır, şahidi aşku vela. Septi dava etmeye. Sept de arkadaşlar hadis ıstılahında bir terim. Hadisin iki bölümü vardır. Bir metin, bir senet bölümü. Senet bölümü yani hadis neye dayanıyor? Hani biz senet istinatgah diyoruz ya. Bir senet ver. Senetin var mı? Bana senet vermen lazım diyor. Senet dayanak demek. O metnin dayandığı bir kısım var. Bu senette arkadaşlar yani en geniş dalı budağı olan ilim hadis ilmidir arkadaşlar. Hadis ilminde o kadar ıstılah var, o kadar terim var ki bir adam hadis profesörü dahi olsa yani bilemiyorum üçte birini ancak bilebilir. Çünkü biz diyoruz ki bakın Üstad Hazretleri mektubatta 19. mektupta 300 tane hadis-i şerifi senetleriyle ezbere biliyor değil mi? Bize telif etti. Yanlışsız. Arkadaşlar İmam Buhari 500 bin hadisi şerifi öyle yazmış. Ve her bir senette en az 6 tane, 5 tane, 4 tane o senette ravi var. Şimdi bir ravinin doğru sözlü olup olmadığı için 10 tane metayin aşere dediğimiz 10 tane sual tevcih edeceğiz ona. 5'i cerh, 5'i tadil. Adaletli olup olmadığı için 5 tane, yani Cerh dediğimiz, yaralamak dediğimiz 5 tane de o cihetten sual soracağız o raviye. Beşinden de tam bir tamamıya sağlam çıkan raviye sika diyoruz. İkinci sıradaki, yani o ikinci güvenilir insana da sept diyoruz. Sept yani tamamen doğru sözlü, sözünde hiç yalan ve hilaf olmayan kişiye denir. Septi dava etmeye bürhane gelenlerdeniz. Biz de diyor davamızda doğru sözlü olduğumuzu Allah'a nasıl beyan edeceğiz? Cenab-ı Hak bize hangi musibeti verirse versin ona razı olacağız. Bakın şiirde bir mısrada bir kelimeyle bize ne yapıyor? Ta Allah ile olan mukavelemizi, Cenab-ı Hak ile olan sözleşmemizi ruhlar alemindeki bezmi elestine yapıyor, bize hatırlatıyor.